Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Melisa. Yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bu video diğer videolardan biraz daha farklı bir video olacak. Çünkü bu bir duyuru videosu aslında. Şöyle bir şey, hemen böyle hızlıca göstereyim. Çok fazla şey yapmak istemiyorum. Yeni bir klan açtım. Ee, yeni bir klan açtım derken açtığım ilk klan bu. <clears throat> Şöyle e, daha önceleri hani söz verdiğim, evet klanına geleceğim, hani klan savaş liglerinden sonra dediğim e, kişilerden gerçekten özür dilerim. Çünkü gidemeyeceğim. Bunun sebebi ise şu, hani tek tek e, klanları ziyaret ederek hani orada hem video çekerim hem de işte orada sohbet etmiş oluruz diye düşündüm. Fakat bu tek tek klan gezmekle olabilecek bir iş olmadığını fark ettim. Ve hani sizden de klana alım var mı, klana alım var mı diye yorumlarda yazılıyor. Bunların hepsini ben tek tek okuyorum. Yani bütün yorumları okuyorum. Hatta iki kere üç kere falan okuyorum. Ee, şey yani hani klan e, benim klanım değildi. Başka bir e, kişinin klanıydı ve çok güzel, yani çok iyi bir liderlik yaptı bize. Fakat yani bu klanı hani sizinle beraber olabileceğim bir klan olarak açtım. E, şu an birinci seviyeyiz. Evet, e, hızlı bir şekilde ilerleriz diye düşünüyorum. E, haftada iki gün e, kesinlikle klan savaşı olur. E, hani hem sizin yaptığınız güzel üçlükleri videoda izletirim hem de kendim savaşırım ve bu şekilde videoyu tamamlarım. Hem de klan savaş liglerine de tabii ki katılacağız. Bu nasıl bir katılım olacak? Ee, şu şekilde bildiğim kadarıyla altın üçten başlanıyor. Ee, herhangi bir klan ilk kez klan savaş ligine girdiği zaman diye biliyorum. Yanlış biliyorsam düzeltirsiniz. Hani direkt oradan başlarız. Zaten kupa da çok düşük olmaz. Bu şekilde ilerleriz. Ee, şimdi şöyle sadece belediye binası dokuz e, ve üstü gelebilir dedim. Çünkü hani bunda da çok hemen dolmasın, bir süre hani videoyu izleyen herkes gelebilsin diye yaptım. Şimdi şöyle e, klan herkese açık. iki bine iki bin kupa, minimum dokuz. Ana hesabım şu an burada değil. E, bunu hemen videonun başında fark etmişsinizdir. E, bunun sebebi ise şu. Geçen klanla hani hem klan lideriyle hem klandaki arkadaşlarımla e, bir helalleşmek istedim açıkçası. Hani ondan sonra bu klana geçeceğim. Büyük ihtimalle siz bu videoyu izlerken ben zaten bu klanda olurum bütün hesaplarımla birlikte. E, <clears throat> sadece hani e, istediğim tek şey var. E, küfür ve hakaret kesinlikle olmayacak. Yani kim yaparsa yapsın bunu anında klandan atılır. Onun haricinde e, yani birbirimize sohbet etmek, e, işte e, karşılıklı işte dostluk savaşı yapmak, yani bu gibi her türlü amaç için bu hesap, e, bu klanı kullanacağız. Ben çok heyecanlıyım açıkçası. E, yani e, eğer şey derseniz, e, belediye binası dokuz çok yüksek derseniz, yani evet biraz yüksek gibi. sekize indireyim ben onu, aynen. sekize indirdim. Bunu da bin yedi yüze indirdim. Bunu da bin yedi yüze indirdim. Zaten sekizseniz bin yedi yüze bin yedi yüz vardır. Ee, Başka da hani klanla ilgili çok söyleyeceğim, e, fazla bir şey yok. Yani sizin gelmenizi bekliyorum. Ben çok heyecanlıyım, bunu <laughs> on kere söylemiş olabilirim. E, siz ka-, katıldıkça, hani eğer bu klan dolar ileride çok daha fazla seyircimiz artarsa bir, ikinci klanı da, üçüncü klanı da açarız. Tabii ki ben, ben bütün hesaplarımda tek tek ayrı ayrı klanlarda olurum. O şekilde yaparız. E, ama işte bu benim ilk klanım. E, oyuna başladığımdan beri de hiç klan açmamıştım. Gerçekten açtım da ilk klan. Ee, çok heyecanlıyım. E, katılımlarınızı bekliyorum. Ee, beni izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ederim. Yarın köy incelemeleri videosu gelecek. Ee, hoşça kalın diyorum. Sağlıkla kalın diyorum. Görüşürüz.